13 Ocak 2025 Pazartesi Tarkan Zengin Akşam Gazetesi. İSG değişiklikleri işverene mali yük getirir mi? İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda 1 Ocak 2025 tarihi itibarıyla kamu işyerleriyle 50'den az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri maddesi tüm işyerleri için yürürlüğe girdi. Ayrıca tehlike sınıfının bir üst sınıfına bakabilmesi imkan veren geçici maddesi de yürürlükten kalkmış oldu. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun 6. maddesi yayımlandığı 2012 yılından itibaren 5 kez ertelenmişti. İlgili maddenin sürekli ertelenmesi sanki 6331 sayılı yasanın diğer yükümlülüklerinin de ertelendiği algısına neden oluyordu. Maddenin yeniden ertelenmemesi yerinde bir karar oldu. 2012 yılında Müstakil İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun çıkarılmasıyla başlayan reform sürecine yeni bir adım daha eklendi. Ancak yeni duruma dair iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerindeki işverenlere yeni maliyetler getireceğine dair asılsız iddialar var. Özellikle bakkal, manav, terzi, büfe, berber gibi küçük esnaflarımızın yeni bir mali yükle karşılaşmaması için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yeni tedbirler aldı. 2017 yılı itibariyle 50'den az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinin işverenleri veya işveren vekillerinin bakanlıkça ilan edilen eğitimleri tamamlamak şartıyla İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini İSG profesyoneli, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi görevlendirmesi zorunlu olmaksızın yürütebilmeleri imkanı getirilmiştir. Şu ana kadar 67.327 işveren, işveren vekili bu eğitimleri tamamlayarak İSG profesyoneli görevlendirmeden hizmetlerini kendileri vermektedir. 1 Ocak 2025 sonrasında da işverenler 6331 sayılı kanunun 6. maddesinin yürürlüğe girmesi nedeniyle aşağıdakilerden herhangi birini yerine getirmesi durumunda yükümlülüğünü yerine getirmiş olacaktır. İşveren, işveren vekili Anadolu Üniversitesi vasıtasıyla 400 TL karşılığında 16 saatlik asenkron olarak düzenlenen eğitimleri alarak İSG hizmetlerini yürütebileceklerdir. Dolayısıyla 50'den az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri İSG profesyoneli görevlendirme zorunluluğu olmadan bu hizmeti kendileri yapabilirler. Sınavsız iş güvenliği uzmanlığı belgesi mi verildi? 6331 sayılı kanunda iş güvenliği uzmanlarının sahip oldukları belgelerinin hizmet verebileceği tehlike sınıfının bir üst sınıfına bakabilmesi geçici olarak sağlanmıştı. Bu uygulamaya 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle son verildi.
Yönetmelikte yapılan değişiklikle en az 3 yıl ve üzerinde kendi sınıfından üst tehlike sınıfında uzman olarak görev yapan ve son vize döneminde de herhangi bir idari yaptırım, askı veya ihtar almayan kişilere kazandıkları yetkinlik ve tecrübeye binaen bir kereye mahsus olarak bir üst sınıf belgesi verilmesi imkanı getirildi. Bu durum nedeniyle birilerine sınavsız belge verildiği gibi haksız eleştiri yapılıyor. Üst sınıf belge almaya hak kazanan kişiler fiiliyatta zaten bu sınıfa giren iş yerlerine hizmet veren, bu iş yerlerine dair riskler konusunda yeterli bilgi birikimi ve tecrübeye sahip olan kişiler. Kaldı ki artık sadece belgelere göre tehlike sınıfına hizmet verilebilecektir.